Merhaba Lulu. Lulu Rubex. O oh, her zaman mutlu. Lulu o neşeyle dolu. O oh, arkadaşlarıyla hep birlik içinde. içinde. O oh, Lulu yanınızda. Hep elin biz. Biz buradayız. Hep birlikteyiz biz. Merak etme hiç. Dönelim Düşelim kalkalım, biz hiç durmayalım. Yolup her, her zaman, zaman mutlu. Yolup tam, tam bir arkadaş. Yolup her Lulu. zaman senle bitmez hiç eğlence ve her zaman senle. Yolup Bravo! promise. <laughs> ya tüylü gizem Fıstık mı dedin? Tabii ki bakın şekli tamamen aynı. Şey garip görünüşlü bir fıstıkmış. Bence bu bir bezelye. Bezelye mi? Tabii ki değil. Bence biz haklıyız. Bekleyin. Evde fıstıkla bezelyelerim olacaktı. Hadi bakalım. Bakın ama kabukları aynı değil ki. Kabuklarını boş versenize. Ama biz veremeyiz. Sırada bezelye var. Aa, aynı gibi görünüyor. Aa, aa bence biraz daha büyük bir şey. Büyük bir bezelye. Biz kazandık. Sen kaybettin. Mutlu olacaksınız tamam. Hadi oyun oynayalım. Bir şey unutmadın mı? Ne? Kabuğun. Değilse veririm dedin. Ama o sadece lafın gelişiydi. Gerçekten mi? Hadi Lulu bir söz verdin. Biliyorsun ki söz verdiğinde onu tutarsın. Yoksa yalan mı söyledin? Tamam. Peki peki işte Allah'ım. Teşekkür, Teşekkür ederim Lulu. Lulu. Şey... Dostum onlara vereceğini hiç düşünmezdim. Tüh, o eski kabuk... ...umrumda bile değildi zaten. <laughs> nerede o çubuk nerede? Eminim yerine başka bir şey bulabilirim. İşte buldum. Bu harika. <laughs> geceler Lulu. Pekala. İyi geceler. Görüşürüz. Kırlar <laughs> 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 bugün ne kadar da güzelmiş. Harika. <Gülüyor> <gülüyor> Vay canına.

Ne? E ben mi şey ya. E, e, ellerimi yıkıyorum. Gel de oyun oynayalım. Tamam. Gidelim. <laughs> Geliyorum. Geliyorum. Ee, yoksa gelmiyor musun? Kaplumbağa kabuğun umrunda değil mi yoksa? Hiç de değil. Dikkat edin yoksa nehre düşeceğiz. Ne? Tam düşündüğüm gibi. Şimdi onu nasıl geri alacağız? Beni izle Lulu. Onu hemen yakalayacağız. Hadi gel, acele et. <laughs> Kabuğum. Az kalsın seni kaybediyordum. Hayır. Seni bir daha hiç ama hiç bırakmayacağım. Aa. Gerçekten. Lolo. Aferin Lolo. Harika. Bir an kaybedeceğiz sandım. Kabuğumuzu aldığın Hı. için sağ ol. Hey ama. Ee, hey bekle hemen gitmeyin. Hadi al. Şimdi sende. Seni attım. Hadi al. Attım. Bana. Kabuğunu geri mi istiyordun? <laughs> Ama söz verdim. Kabuğundan ayrılamayan bir bebek olduğumu düşünsünler istemiyorum. Bir fikrim var. Bak şimdi şöyle yapacağız. <Gülüyor> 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 Hazırlanın. Ha, ben de oynayacağım ben de. Ben de oynamak istiyorum. <laughs> Beni bekle. Hazırlanın. <laughs> Lulu gelmedi. E, hayır hayır sorun yok. Lulu oynamıyor eve gitti. <gülüyor> <gülüyor> Bekleyin. İşte yakala. <gülüyor> Harika. <gülüyor> Bekle. Pas ver. kurallara aykırı. Kabuğunu vermişsen vermişsin demektir. Biliyorum. Sadece zarar görmüş mü diye bakmak istemiştim. Ay, gayet iyiymiş. Top oynar mısın? Hadi Lulu, surat asmayı bırak. Eminim eğer onlara anlatırsan kabuğunu neden geri istediğini anlayacaklardır. Hayır söylemeyeceğim. Hem hepsi senin suçun. Ne? Benim mi? Aa, şaka mı bu? Bilmiyorsan söz vermeyecektin. Sana bir şey diyeyim mi? O fıstıkla bezelyeyi getirmeye gitmeseydin kabuğum hala bende olacaktı. <laughs> hey işte. Bak. Hı? Bu da ne? Koca tüylü bir gizem. <laughs> hey çocuklar, şuna bir bakın. <Gülüyor> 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 Aslında kabuğum da benim için kelebeğin kozası gibi. Benim bir parçam gibi, tıpkı kelebek gibi bir gün ona ihtiyacım kalmayacak. Ama şu anda hala ihtiyacım var. Şey, evet eğer bilseydik kabuğunu senden almazdık. Çok doğru. Bu arada siz de bilemediniz ki o bezelye değil bir kozaydı. Hı? Hı? İşte, i̇şte kabuğunu, kabuğunu kelebek, Teşekkür ederim. ...şimdi bulabilirsiniz. Kabuğum, Kabuğum, kubuğum kubuğum. Kubuğum ya. <laughs> kabuğu ya. Bulurlarsa kabuğu... ...onlara verebilirim. Bu arada Lulu sen... ...ağzından çıkanı duyuyor musun? <laughs> Merak etme. Kabuğunu sakladığın yeri bana söylersen... ...onu senden almam. <Gülüyor> Lulu... <Gülüyor>